İstanbul ve Ankara'da bir grup asker tarafından başlatılan darbe girişimine Hatay'daki siyasilerden yazılı tepki açıklamaları peş peşe geldi. Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Serkan Topal, on beş Temmuz gecesi gerçekleştirilmeye çalışan askeri darbe, demokrasimize ve parlamenter sistemimize olan inançla engellenmiş fakat geride maalesef yüzlerce şehit ve yaralı bırakmıştır. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, ne yazık ki talihsiz bir süreçten geçiyoruz. Ülkemiz ciddi bir oyunun ilk sahnesini yaşıyor. Bu oyunu ülkemizin her rengi, her ferdi, her kurumu ve kuruluşu sağduyusu ve soğukkanlılığı ile bozacaktır. Mustafa Kemal Üniversitesi, Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde emir komuta zinciri dışında hareket eden bir grup juntanın gerçekleştirmek istedikleri milli iradeye yönelik darbe girişimini şiddetle kınıyoruz. Samandağ Belediye Başkanı Mithat Nehir, Türkiye tarihinin en talihsiz günlerinden birini yaşadı. Seçilmişlerin yarattığı hiyerarşinin dışına çıkarak bu ülkeyi yönetme, yeniden dizayn etme provası yapıldı. Başta biz seçilmişler ve doksan üç yıldır ağır aksa da olsa demokrasinin nimetlerinden faydalanan halkımız bu işi her kim tarafından yapılmış olursa olsun kabul edemeyiz, hoş göremeyiz. İskenderun Belediye Başkanı Seyfi Dingil, İskenderun halkının ülkesine, milletine ve demokrasiye sahip çıktığını belirtti. Başkan Seyfi Dingil, darbe girişiminin ilk anından itibaren gelişmeleri üzüntüyle takip ediyorum. Demokrasinin asla kesintiye uğratılmaması gerekiyor. Kırıkhan Belediye Başkanı Ayhan Yavuz, karanlık gecenin aydınlık sabahında Allah'ın izniyle milli iradeye hakim olmuş, tüm Türkiye'de olduğu gibi Kırıkhan'da halkımız ve emniyetimiz dik duruşuyla ihanet cephesine teslim olunmamıştır. Doğu Akdeniz Sanayici ve İş Adamları Federasyonu Başkanı Mehmet Kılıçlar, demokrasiye ve halkın iradesine inanıyoruz. DASİFED olarak demokrasiden yanayız ve demokrasinin tarafındayız dedi.